Survivor iki bin yirmi iki All Star'a hoş geldiniz arkadaşlar. Favorisini bulamadığımız, kimin kazanacağını tahmin edemediğimiz ama birbirinden güçlü yarışmacıların inanılmaz performans sergileyeceğinden hiçbir şüphemiz olmayan müthiş bir sezon bizi bekliyor. Dünyanın en zor yarışmasının en zor olan Türkiye etabına bir kez daha hoş geldiniz. Arkadaşlar hepinizi fazlasıyla tanıdığımız için sadece duygularınızı öğreneceğim. Normalde biliyorsunuz nereden geliyorsun, kimsin diye sorular sorarım ama bugün sadece birkaç cümleyle hızlı bir şekilde hepinizin duygularını öğrenmek istiyorum. Ve Furkan senle başlayalım.
Herkes için iyi bir sezon olmasını diliyorum. Sakatlığın olmadığı, mücadelenin de tavan yaptığı bir sezon olsun. Ben burayı özlemem diye düşünüyordum. Hatta ilk çıktığımızda ben bir daha zor katılırım diyordum ama istedim yani çok fazla istedim. Buraya gelmeyi, kazanmayı çok fazla istedim. O yüzden buradayım. Umarım güzel bir sezon olur. Seyircilerin de çok keyif alacağı bir sezon olacağını düşünüyorum abi.
Teşekkür ediyoruz.
İnanılmaz derecede heyecanlıyım. Çok zorlu ve çok keyifli bir sezon bizi bekliyor. Ee, arkadaşlara başarılar diliyorum. Hakkımızda hayırlısı olsun.
Öncelikle gerçekten çok heyecanlıyım ve çok mutluyum bu sefer yine burada olduğum için, All Star'a katıldığım için. Buraya gelirken biraz üzgündüm ama buraya adım attıktan sonra gerçekten yani e, çok hırslandım ve bu hırsın da gerçekten herkese çok bir sürpriz olacağını düşünüyorum. Herkese bir sakatsız, sakatsızlık bir sezon diliyorum.
Üzgünüm derken?
Yani buraya gelirken üzgündüm, işte orayı bırakmıştım, düşüncelerim vardı ama buraya adım attıktan sonra...
Ha tamam. Yine bir şey mi oldu dedim.
Ha yok yok yok.
Erken mi başladık dedim biliyor musun?
<laughs> Yok.
<laughs> Çok erken çünkü biliyor musun? Daha Tamam.
Yok yok ondan Sorun yok. <laughs>
Evet, çok heyecanlıyım. Yani bir an önce burada bu bölümü geçip yarışa gitmek istiyorum. Yarışmak istiyorum. Çok da güzel hazırlandım. Kazasız, belasız güzel yarışlarımız olsun hep beraber.
Ee, Birçok yarışmacı gibi ben de All Star'a geldim daha önce ama bu sefer ben her şeyin mutluluğun da üzüntünün de parkurlarında hep iki katı, üç katı daha heyecanlı olacağını düşünüyorum. O yüzden ben de sabırsızlıkla bekliyorum.
Öncelikle çok heyecanlı olduğumu söylemek isterim. Ee, birbirinden değerli yarışmacıların arasında olmaktan dolayı çok mutluyum. Aynı zamanda da gururluyum. Ee, yarım kalan bir hikayem var. Onu tamamlamak istiyorum. Şampiyon olmak istiyorum. Herkese sakatlıksız güzel bir sezon diliyorum. Teşekkür ederim.
Bu dev kadroyla beraber burada olmaktan yine yeniden çok ama çok mutluyum. Burada güzel mücadeleler vereceğimizi düşünüyorum. Sakatlığın olmadığı, performanslarımızın konuştuğu çok güzel bir sezon diliyorum bütün takım arkadaşlarıma.
Abi öncelikle senle ve bu ekiple burada olmak tekrardan çok güzel bir şey. Tabii biz de bu sefer All Star çok iddialı yarışmacılar hazırlanıp geldik. Bütün yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum. İnşallah sakatlık olmadan güzel bir sezon olur.
Bir şey soracağım abi. Bu sene All Star'ı kazanan tarihin en iyi şampiyonu mu oluyor? En iyi mi oluyor yani?
Bunu konseyde konuşalım. Tamam. Bu ben de düşüneyim. Cevabı düşünmem lazım.
Tamam.
Yani uzun bir e, soru bu. Aslında kısa duran ama uzun bir soru. Adem?
Kesinlikle abi, dediğin gibi e, bence dünyanın en zor yarışmasındayız ve en iyi ekibindeyiz. Yani herkese kazasız belasız güzel bir sezon diliyorum. Mücadelenin e, gerçekten e, had safhada olacağı bir Survivor olacağına eminim. Tez zamanda iyileşip heyecanlı mücadelelere katılmak için gün sayıyorum.
Öncelikle tüm yarışmacı arkadaşlarıma başarılar diliyorum. Ee, tabii bir önceki psikolojiyle şu anki çok farklı ee, olacak. Çünkü All Star e, zor olacak e, ama keyifli olacak. E, onu görebiliyorum. O yüzden de herkese başarılar diliyorum.
Burada olduğum için çok mutluyum abi. İki takım da gerçekten üst düzey sporculardan oluşuyor. Ee, herkes için güzel bir sezon diliyorum. Sakatlıksız ee, bir an önce de başlasın istiyorum.
Acun abi, birbirinden değerli yarışmacılar var. Hepsine e, teker teker çok ayrı saygı duyuyorum. Ama buradan gerçekten mücadele etmek istediğim yarışmacılar da var. E, zor bir sezon olacak. Dünyanın en zor yarışması. Siz böyle buradan içeri girerken dedim ki evet işte burada olmamız gerekiyor. Gerçekten böyle yani damarlarıma kadar yarışmak istediğimi hissettim. Umarım bir an önce yarın yarış başlasın, oyuna başlayalım ve kazanalım.
Abi öncelikle tekrardan merhabalar. Sanki buradan hiç gitmemiş gibiyim. Sanki e, her şey devam ediyormuş gibi. E, ben buradan herkesin hakkında hayırlısını diliyorum. Ben kadere inan, inanan bir insanım. E, ama kader de gayrete aşıktır. Ben burada altı aylık sürece, e, süreç içerisinde eksiklerimi bilerek çalıştım ve buraya için gerçekten All Star'a yakışır bir şekilde çalıştım. İnşallah bu sene bu eksiklerimi giderip performansımı son derece güzel bir şekilde göstereceğim. Birbirimize saygıyı yitirmediğimiz güzel bir sezon diliyorum hepinize. Sakatlık olmasın, herkese bol şans.
Ve hemen gönül takımına geliyoruz. Gönül takımı neler söyleyecek? Seda, senle başlayalım.
Ee, aslında çok fazla heyecanım yok. Sadece en iyilerle burada olmaktan dolayı çok mutluyum. Size de teşekkür ederim. Buraya layık görünmek de çok güzel. Tek isteğim sakatlık olmasın, hak eden kazansın.
Abi tabii ki çok heyecanlı ve sabırsızım. Herkes çok iyi çalıştı, herkes çok tecrübeli artık. Bir an önce yarışıp oyunları kazanmak istiyoruz. Herkese sağlıklı bir sezon diliyorum.
Herkes aynı şeyi söyledi. Karşılığını vermek isterim ama bu arabalardan sonra oyunları ve ödülleri çok merak ediyorum. İnanılmaz heyecanlandım ve çok güzel bir sezon olur umarım. Herkese başarılar.
Ben de arkadaşlarım gibi çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Ee, ait olduğum yerde olduğumu düşünüyorum. Ee, iki takım da çok güçlü. Umarım kazasız belasız, sakatlıksız çok güzel oyunlar bizi bekler. Umarım her zaman da biz kazanırız.
Acun Bey, ikinci kez All Star'da yarışıyorum. Rakiplerimin çoğunu tanıyorum. Ama onlar tecrübesiz bir yağmurla karşılaştılar. Şimdi çok daha hazırım. Bakalım, güzel bir sezon, herkese sağlıklı, sakatlık geçirmediğimiz güzel bir sezon diliyorum.
İkinci defa All Star'da yarışıyor olmaktan çok mutluyum. Ee, bütün takım arkadaşlarıma, yarışmacılara başarılar diliyorum.
Ee, Acun abi, gerçekten e, bu buraya bu arabalarla girdiğinizde ben şahsen moda girdim. Burada bu halıdan size bakmayı özlemişiz. Oyunu beklemeyi, seremonileri özlemişiz. Ee, herkes aşağı yukarı aynı düşüncelerde zaten. Lafı çok da uzatmak istemiyorum. Kısa tutayım. Bir an önce oyuna başlamak istiyorum. Herkese başarılar.
Acun abi, çok güzel bir gün bugün. <laughs> İnanın e, keyfim çok yerinde. Burada yaşamayı çok özledim. İliklerime kadar yaşamaya geldim Survivor'a.
Acun Bey, davet ettiğiniz için çok teşekkürler. Çok değerli yarışmacılar var. Çok güzel performanslar ortaya konulacak. Adem abiye geçmiş olsun diyorum. Kendisi gerçekten yarışırken keyif veren bir yarışmacı. Ee, aynı zamanda bizim takımımıza da bir eksik var. Nisa, ona da geçmiş olsun. Güzel bir sezon olsun. Ee, sakatlık olmasın. Ee, herkesin bolca mücadele ettiği, saygıyı kaybetmeden güzel yarışların olduğu bir sezon olsun. Teşekkürler.
Öncelikle teşekkürler abi. Sakatlığı en iyi bilenlerden biri benim. Üç yıldır e, iyileşmeye çalışıyorum. İyileştim ve davet ettiniz buraya.
Çok geçmiş olsun bu arada.
Çok teşekkür ederim abi. Bu güçlü ekiple ve bu güçlü arkadaşla yarışmak hepimizi mutlu edecek. Herkese bol şanslar diliyorum.
Ee, aslında bir, bir buçuk yıldır böyle beklediğim bir andı. Buraya ağlayarak geldim. Buradan ağlayarak gittim ama şimdi buraya koşa koşa tekrardan geldim. Ee, çok iyi yarışmacılar var ve bu yarışmacıların arasında yarışmaktan da gurur duyuyorum ve çok mutluyum. Ee, tekrar burada olduğum için de teşekkür ederim. Herkese bol şans.
Hayırlısı olsun öncelikle hepimize. Heyecanlıyım, mutluyum, sabırsızım. Bu, atmos bu atmosferi özlemişim. Hepimize sakatlıksız güzel bir sezon olsun. Hayırlısı olsun.
Amazon orman çocuğu ait olduğu yerde. Mis gibi hava, bum.
Evet, Ogeday'ın de söylediği gibi bir yarışmacımız şu anda rahatsız olduğu için başlayamadı. İleriki günlerde katılacak. O da Nisa. Nisa geçmiş olsun diyoruz. Ve yedeklerden Yağmur bugün aramızda. Yağmur Nisan yerine girmiş oldu kadroya ve bundan sonra bakalım Yağmur'un sonradan girecekken erken girmesi ona neler getirecek, Survivor'da neler yaşayacağız.